Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, beş altı tane beyit piliçimiz geldi. Bir tane de ördeğimiz geldi. Onları sizlere göstereceğim. Ve e, tavuklarımızı salacağız. Civcivlerimizin yerini de değiştirdik. E, Aziz kardeşim onlara güzel bir yer yapmış. Güvercinlerin tarafına bir yer yapmış. Oraya arkadaşlar koymuş. Onları size göstereceğim. Videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar de. Yani şu yavrumuza bakalım durumları neymiş. Dur. Maşallah bunları yavaştan gözleri daha açmamış, daha var. Büyüyor. Sağlıklı şekilde. Bunlar da burada. Bu kuş da yeni mi geldi ya? Acaba yeni mi geldi? Yapmış olabilir şu. Şimdi şu kazdım bak arkadaşlar, çok karınca var be. Boş al bir yayın var. Karınca çok. Cicilerimiz burada. Önce şu kazlarımızı buradan bir çıkartalım. Hayır. Şşş. Gel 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 gel. Kazları yaratmamız lazım ya. Sularını hep batırmışlar hayvanların. Şşş. Gel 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 gel. Nereye gittin? Gel. Tamam hadi çıkın çıkın. Civcivimiz arkadaşlar burada. Keyifleri yerinde. Sularını birazdan değiştireceğim. Şunu hatta şöyle yapsak. Bakın. Görüyorsunuz batırmışlar. Hep kazlar yapıyor. Yavrular. Alın. İçin suyunuzu. Şunu da şöyle değiştirelim. Tamamdır. Şöyle koyayım. Kaç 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 kaç. Bunlar arkadaşlar burada. Vallahi güzel olmuş. Biraz büyüsünler bunlar. Bunları da yan tarafa alacağız. Şu kapıyı şunu. Eksik meksik yok değil mi çocuklar? Pist. Bunlar burada kalsınlar. Şimdi arkadaşlar şu yamyamımızı salalım. Yamyamlar. Yamyamlar, yamyamlar. Ne yapıyoruz? Hoppa. Heh. Çıkın yamyamlar, çıkın. Gel. Bu şeye benzemiyor mu ya? Ee, neydi ismi aklıma şimdi. Tokyo diyordu ya şey. Tur Turgay mıydı? Turgay mıydı vallahi unuttum ismini. Ha şey, harika diyarı Turgut Turgut. Turgut'un arkadaşlar şeye benzemiyor mu Tokyo'ya? Pişt. Oynama onlarla. Bakın maşallah. Takılın hadi. Gezin. Şu şeyleri saralım. Birazdan size et piştiğini göstereceğim. Hatta ondan belki de sıra çıkartırız ya. Çocuklar bu sefer buradan çıkın. Hadi. Oo, şeye bak. Çık kızlar. Şunu açalım.
Şşt kızlar. Ne yapıyorsunuz? Yumurtanız var mı? Sizi rahatsız etmeyeyim ben. Tamam oturun. Suyunuz var. Yeminiz var. Daha ne olsun yani? Çocuklar daha ne olsun? Bize böyle bakmıyorlar be. Evet kazları salalım. Şimdi sıcak hayvanlar hep sağa sola kaçarlar. Şşt, kazlar. Hadi çıkın. Bakın arkadaşlar ördek büyükmüş. Şimdi arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Hadi çıkın. Çıkın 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 çıkın. Bak bu galiba şey mi oluyor? Et pilici değil herhalde. Ne bu be? Ayağın olmuş böyle. Şşt, sen ayağın oldu senin. Sen ayağın oldu böyle. Ee, bu yerler arkadaşlar hep kapalı yerlere bakıldı ya, ondan gezme hayvanlar. Şimdi sevgili dostlarım bunlar bizim değil. Bunları bir geçici süre bir bakacağız. Bunlar arkadaşlar ee, Ahmet getirdi. Ahmet'in bir tanıdığı bir ablamız hayvanlarını e, bakar mısınız dedi geçici bir süre. Tamam dedim olur. Bir iki ay, bir ay arkadaşlar bize kalır. Ondan sonra tekrardan veririz ablamıza. Ördeği de vereceğiz. Çok kokucu olmuş bu et piliçleri onların şeyinde. O yüzden arkadaşlar getirdiler. Biz de böyle yardımcı olacağız. Ama bu hayvanın ayağı niye böyle? Dur dur dur. Horoz. Siz bu hayvanın şey arkadaşlar. Allah Allah. Bu hayvan ayağı niye böyle? Çocuğum. Kas, ördek. Çık. Dur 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 dur. Sen ayağın böyle niye? Dur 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 dur. Ayağı dönmüş. Yazık ya lan. Ne olmuş bu hayvana böyle? Beş tane arkadaşlar gördüğünüz gibi et pilici var. Bunlar arkadaşlar kırk elli günde e, kocaman oluyorlar. Kesiliyorlar. Şu an bunlar kaç günlük olduğunu hiç bilmiyorum. Daha yeni görüyorum bunları şimdi. Bakmadım ben buraya, ben koymadım. Ee, Aziz kardeşim koymuş. Ahmet, Ahmet'le beraber getirmişler buraya. Şimdi bak bunlar soğumuşsa bunların suyunu vereceğiz. Oh. Allah Allah. Yazık bu hayvan eziyet çekiyor ya. Söyleyeyim bunu keselim, ne yapalım. Hep işte bunlar.
Büyük ihtimal arkadaşlar bunlar hep kapalı yerde kaldı, kaldılar. Ondan dolayı bu horoz böyle olmuş. Baksana. İnşallah pişman olmam getirdim ya. Et pişlerin arkadaşlar sanırım beşi de erkek. İyi fare yememiş ya. Bunlar şimdi dursunlar. Bunların ağzını kapatalım mı? Açık kalsın. Pişt, ördek. Hadi kazan yanına. Bir sonra alış. Sen kimsin dişimiz tavuğu nesin? Hadi git oraya. Baba bak besliyor. Görüyor musunuz? Güzel besliyor. Ördek. Bak bak. Nereye gidiyor bak bak. Bak bak. Bak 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 bak. Hadi. Hadi gidelim. Bunları kapatalım. Ya da kalsın böyle güneşlensinler. Gel gidelim gel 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 gel. Gel gidelim kazan yanına gel. Bunlar sıra bekliyor. Burayı beğenmediler. Üstteki foldu beğenmediler ya. Hep oraya geçiyorlar. Ördek. Gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Tamam bak bak tamam hadi. Hadi hoppala hoppala. Tamam tamam sakin sakin. Bak bak. Bak bak. Nasılsın bak bak. Üstüme atılma ama çocuğum. Yani olmaz. Gidelim mi? Bak burada kardeşler var. Bak burada kimler var? Kazlara yanına bırakayım seni. He? Sen dışarı bassan kaçar mısın? Kaçmaz mısın? Tamam hadi bırakıyorum seni dışarı. Hadi gidelim yavrum. Alın size ördek arkadaşlar. Ördek gördünüz. Alın size ördek. Çocuğum. Hadi git yanlarına. Bana gel böyle. Böyle. Heh, hadi git. Şöyle git yavrum. Şöyle. Maşallah sana hadi. Kazlar korkuyor be. Alacaklar ama. Pekin ördeği arkadaşlar bu. Çok yumurta yapıyor bunlar ha. Bende var ya bir ara. Makine vallahi bildiğin makine gibi. Bunlar şimdi alacaklar biraz. Diğerlerini çıkartalım.
Ha geçti yanlarına. Gelemezsin buraya, boşuna uğraşma. Hadi gidelim, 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 gidelim. Hadi. Hadi kazlar. Çok bağırıyor ama ya. Hadi kazlar çıkın dışarı. Lan. Tel kopmuş. Hadi çıkın. Sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap. Böyle, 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 böyle. Heh, hadi çık. Dön, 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 dön. Hadi düz git. Hadi. <laughs> Yavaşlan lan. Tiplere gel. Bak peşinden geliyor. Oh. Ne güzel yiyorlar yeşili. Nasıl kopardı vallahi. Bak ördekler hiç otlamıyor arkadaşlar. Hep böyle kazlar. Kazların bu şeyini seviyorum. Ne güzel otluyorlar. Açtım ağzıma, bu da başladı şey yapmaya. Aha. Bu da yavru arkadaşlar. Bakın kanatlarından şeyinden her şeyinden belli. İyi kavga etmiyorsunuz yavrular. Ne yiyeceğini de bilmiyor. Ha böceği yedi valla. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Başladı mı? Güzel.